Teklifin tümü üzerinde şahsı adına ilk olarak İstanbul Milletvekili Sayın Turan Aydoğan konuşacaktır. Buyurun Sayın Aydoğan.
Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tek çocuğumuz avukat oğlum Aytaç Ünsal. Adil yargılama talebiyle başladığı ölüm orucunun 151'i. Avukat Ebru Timtik ise 182. gününde. Kritik eşik çoktan geçildi. Baba olarak lokmalar boğazımda düğümleniyor. Kabuslarla uyanıyorum. Yargıtay hukuka sahip çıksın. Hemen hemen birçok milletvekilinin, Adalet Komisyonu'ndaki milletvekillerinin telefonlarına bu mesaj gelmiştir. Avukatların sorunları bunlar. Bu sorun sorun değil mi de bununla bu mecliste hiç kimse ilgilenmiyor? İki avukat bu ülkede adalet yok diye ölüme yattılar. Adaletin ayakları yok edilmiş vaziyette. Adalet yok diye çok fazla haykıran insan var. Onları görmezlikten gelip bir ihanet projesini bu meclise getirmek neyin nesidir? Ben düşündüm. Adalet Komisyonu'nda düşündüm. Buraya gelene kadar düşündüm. Kanunun tekniğine baktım, içeriğine baktım, Türkiye'nin ihtiyaçlarına baktım. Sonra düşündüm, dedim ki herhalde bu kanunu da aynen o hukuk fakültelerine veterinerden dekan atamanız gibi veterinerlere yaptırdınız. Öyle ya, hukuk dünyasıyla alakası olmayan, hiçbir ihtiyaçtan kaynaklanmayan, tamamen siyasi saiklerle beraber hayata geçirecek bir kanunu bu baroların üyesi hiçbir avukat yapmaz. Böyle bir ihanet kanunu, böyle bir tasfiye kanunu, böyle bir hukuk devletine saldırı kanunu, böyle bir hukukun üstünlüğüne saldırı kanunu, böyle bir adaletsizliği teşvik edecek kanunu, böylece birçok kimsesizi tamamıyla kimsesiz bırakacak, pozitif ayrımcılık gereği korunması gereken insanların sokakta bırakılacağı bir kanunu bu barolara üye avukatlar buraya getiremezler. Buradan çağrımdır baro başkanlarına. Burada kaldıracağımız her parmak Türkiye'de hukukla beraber hukuk devletinin bekasına yönelik olacaktır. Bir tasfiye sürecinin son ayağını oluşturacak olan avukatlık kanunu aynı zamanda Türkiye'de hukukun sonlandırılması ve artık alışkanlık haline gelmiş monark iradenin ulufeleriyle yaşam tarzını şekillendirecek bir kanundur. Bu kanuna teklif veren, parmak kaldıran, sizi burada rencide eden, baro başkanlarını kriminalize eden, onlar sokakta tartaklanırken buraya çıkıp suç örgütü lideri gibi konuşan içimizdeki avukatların barolarınızdaki durumunu yeniden gözden geçirin.
Avukatlık vakar gerektiren bir meslektir. Her ortamda vakar gerektirir. Avukatlık samimiyet gerektirir. Avukatlık dürüstlük gerektirir. Bu ilkelere, bu vasıflara sahip mi değil mi tartışmasına neden olacak şekilde bu kanunu burada tartışan arkadaşlarımızı lütfen barolarda gözden geçirin. Ben buraya gelmeden önce İstanbul Barosu'nun üyesiydim. Hala şerefle üyeliğini taşıyorum. İstanbul Barosu'nun ayağa kalktığı bir yerde yeniden ilkokul 1'e bizi gönderecek şekilde simgelemelerle anlatılan işlere ikna olmam mümkün değil. Sayın Cahit Özkan, Bülent Turan burada çıktı, dediler ki Adalet Komisyonu'nda müzakereler yapıldı. Hayır, yapılmadı. Halkımız buradan duysun. Adalet Komisyonu'nda müzakere falan yapılmadı. Yüzlerce milletvekili konuştu. Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri sadece dinledi. Haklı olunan noktalarda bile virgülüne dokunulmadan bu yasa teklifi aynen buraya getirildi. Bu bir müzakere değildir. Bu tek taraflı tenis topunun duvara vurup dönmesi gibi bir olaydır. Bu meclisin içindeki kurumsallıkları zafiyete uğratacak bir çalışma tarzıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi buna müstahak değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisindeki kurumlar kendilerine verilmiş olan görevleri bağımsızca ve backgroundlarını o sahaya sürecek şekilde kullanmak zorundadırlar. Adalet Komisyonu'nda saatlerce, günlerce birçok insanın teknik açıdan ve anayasal açıdan getirdiği eleştirilere Cumhur İttifakı'nın milletvekilleri itibar etmemiştir. Bugüne kadar itibar edilir bir şey de görmüyoruz. Bu yürünülen yol demokratik devlet ilkelerini tahrip yoludur. Bu yürünülen yol Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tezif etmedir. Sizin gözünüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ihtiyaç duyulmayabilir. Siz bir monark iradenin temsilcileri olarak sahada gezebilirsiniz. Bizim için Gazi Meclis çok kıymetlidir. Biz halkın iradesinin burada kurulacağına inanıyoruz. Dayatmacı bir anlayışla, parmak sayısıyla geçirilen kanunlara halkın iradesidir diyemezsiniz. Size komisyonda örnek verdim. Dedim ki siz bir darbeyi bu komisyona getirip aklayabilir misiniz dedim. Çıt çıkmadı. Soruyorum. Aklayamazsınız. Çünkü anayasamız buna müsait değil. Bizim anayasamızın giriş kısmında hürriyetçi demokrasiden bahsediyor. İkinci maddesinde demokratik hukuk devletinden bahsediyor. 11. maddesinde anayasanın üstünlüğünden bahsediyor. Ve 81. maddesinde yemin ediyoruz. Şimdi böyle bir ortamda anayasanın açıkça 135. maddesine aykırı olan, yani kamu tüzel kişiliğinin bölünmezlik ilkesine aykırı olan bir kanunu getiriyorsunuz. Bu kanun bir proje kanunu. Açık, net. Herkes buradan söyledi. 10 yıl önce darbeci örgütün sahaya sürmek istediği kanun.
Niye siz getiriyorsunuz kardeşim? Genetik bir sorun mu var? Genler mi canlandı? Niye tekrar bu kanun geliyor? Gene sizi kim aldatıyor? İçinizden birileri mi aldatıyor? Dışarıdan birileri mi aldatıyor? Bu kanunu siz getirdiniz demem. Dersem sizi tezif ederim. Çünkü bu kanunla bize neyi anlatıyorsunuz biliyor musunuz? Bu kanunla bize diyorsunuz ki siz ilkokul 1'e yeniden başlayın. Niye? 4999 eşittir 44. Çocuklara söyleseniz buna inanmaz ya. Hatta matematikteki büyük ve küçük işaretlerinin anlamlarını kaldırıyorsunuz. Büyük işaretinin yerine eşittir'i koyuyorsunuz. Atatürk'ün geometri, matematik derslerine göndermek lazım bu kanunu yapanları. İlk çıkardığı o işaretler var ya, bu üçgendir, bu eşittir, bu bilmem nedir. Ya böyle bir mantıkla böyle bir kanun anlatılabilir mi? Bu kanunla çok net demokratik hukuk devletinin temeline dinamit koyuyorsunuz ve bir ihanet kanunudur bu. Anayasanın ikinci maddesi açıktır. Aykırı davranamazsınız. Buraya çıkıp biz buradan geçiririz, Anayasa Mahkemesi iptal eder deme lüksüne sahip değilsiniz. Anayasaya açıkça bir kanunu buradan geçirmeye kalkmak açıkça kötü niyetli bir iş yapmaktır. Görevin suistimalidir. Suistimaldir arkadaşlar. Biz görevimizi suistimal edemeyiz. Anayasanın 11. maddesi bize anayasanın bağlayıcılığını emrediyor. Açıkça suistimal ediyoruz şu anda. Burada ne yapılıyor? Bu yasayla birlikte hak hırsızlığı yapılıyor. On binlerce avukatın hakkı siyasi saiklerle beraber çalınıyor. 5000'e yakın avukatı 40 tane avukatla eşitliyorsunuz. Hak hırsızlığı yapıyorsunuz. Buna da temsil adaleti diyorsunuz. Çocuk muyuz biz? Milleti kandırmayın. Buradaki faaliyet açıkça iyi niyetten yoksundur. Hakkın kötüye kullanılmasını bizim kanunlarımız kabul etmez. Hakkı kötüye kullanıyorsunuz. Parmak sayınızla beraber açıkça anayasaya aykırı olduğunu bildiğiniz bir kanunu burada geçirmeye çalışıyorsunuz. Meclisi tahakküm altına aldınız. Millet iradesine saygısızlıktır bu. Bütün baro başkanları sokakta, bütün barolar ayakta. Buradaki sizin dışınızdaki bütün milletvekilleri size her şeyi anlattı. Adalet Komisyonu'nu sempozyum alanına çevirdik. Size hukuksal olarak anlatılması gereken her şeyi anlattık. Israrla parmaklarımızı kaldıracağız, bu kanunu geçireceğiz diyorsunuz. Bakın, daha önce kanunlar geçirdiniz. O utanç kanunlarını önünüze koydukları zaman döndüğünüz insanlara bize niye bunu söylüyorsunuz? Tazminat davaları açmaya kalktınız. Ben sizi buradan uyarıyorum. Bu utanç kanunudur. Bu ihanet kanunudur. Bu anayasaya aykırıdır. Yaptığınız anayasal anlamda suçtur. Bunu tarihe not düşüyorum. 2 sene sonra, 3 sene sonra milletin önüne geçip iki büklüm biz hata yaptık, hatamızın neresinden dönmeye çalışıyoruz derseniz bunları burada aynen Sayın Kamer Genç'in FETÖ terör örgütü konusundaki konuşmaları gibi tarihe not düşüyorum.
Anayasaya sadakatsizlik yapıyorsunuz. Bir yanı da bu. Demokratik hukuk devleti idesine saldırıyorsunuz. Söyledim. Anayasanın giriş maddesinde hürriyetçi demokrasiden bahsediyor. Hem kim bahsediyor biliyor musunuz? 12 Eylül cuntası bahsediyor ya. 12 Eylül cuntası bahsediyor. İnanılmaz bir durumdasınız. İnanılmaz bir durumdasınız. Şimdi bu iddia ettiğiniz 69 yılında dediğiniz yasa var ya, o 69 yılının yasası falan değil. 2001 yılında 90 maddesi değişmiş bir yasa. Burada doğruları söylemekle mükellefsiniz. O zaman bu meclisin tamamı üzerinde bu yasanın mutabık kaldı. Niye biliyor musunuz? 69'dan gelen maddenin üzerinde Adalet Bakanı'nın vesayeti vardı. Bir vesayet söz konusuydu. O vesayet kaldırılırken partilerin sözcüleri neler demiş bakın. MHP sözcüsü İsmail Çevik.
Turan Bey toparlayın.
Tasarıyla bağımsız yargının savunma kanadı vesayetten kurtarılıyor demiş. DYP sözcüsü daha sonra Adalet ve Kalkınma Partili Ahmet İyimaya. Bu yasa meslek örgütleri için olağanüstü bir yasadır. Dönemin Fazilet Partisi sözcüsü, Adalet Kalkınma Partisi kurucularından Dengir Mir Mehmet Fırat. Meslek kuruluşları vesayet konusunda sınırlarının en son noktasına kadar gidilerek baroların bağımsızlığı sağlanmıştır. Aynı övgüler Cemil Çiçek'ten ve Bülent Arınç'tan geliyor. Soruyorum size ya. Bu yasayı hiç kimse aranızda konuşmamış mı? Bakın burada iki tane Yüksek İstişare Kurulu üyeniz var, abileriniz var. Onlara da mı sormadınız? Buradaki konuşmaları net. Onlar bu ülkenin yoksul insanların kesesinden istişare kurulunda maaş alıyorlar. Niye alıyorlar o zaman kardeşim? Niye alıyorlar? Hepinize saygılar sunuyorum.